Meslek seçimi konusunda ebeveynler olarak çocuklarımızı nasıl doğru yönlendirebiliriz? Bugün bu konuda size birkaç öneriyle geldim. Öncelikle küçük yaştan itibaren çocuklarımızın ilgi alanlarını keşfetmeye çalışmalıyız. Çocuğunuzun hangi alanlara ilgi duyduğunu ona sunacağınız çeşitli aktiviteler ve hobilerle anlamaya çalışabilirsiniz. Çocuğunuzun hobileri, boş zamanlarında yaptığı aktiviteler, hangi oyunlarla oynamayı sevdiği, onun meslek seçimi konusunda kendisine yön verecek önemli unsurlardan biridir aslında. Meslek seçimi konusunda çocuğunuza baskı yapmaktan kaçının. Çocuğunuzu bir konuya baskı yaparak yönlendirmek yerine ona sunacağınız alternatifleri ve seçenekleri geniş tutarak doğru bir meslek seçimi yapmasına destek sağlayın. Seçenekleri geniş tutmanız, kendisinin ilgi ve yeteneklerini fark etmesi, doğru bir seçim yapması konusunda büyük önem taşır. Ona kendi hayallerinizi yansıtmayın. Çocukluğunuzda yaşadığınız, yaşayamadığınız, hayallerini kurduğunuz, ulaştığınız veya ulaşamadığınız şeylerin devamını çocuğunuza yüklemeyin. Yani sizin yarım kalan hayallerinizi çocuğunuz tamamlamak zorunda değil. Çocuğunuzun kendi yolunu bulması için ona destek sağlayın. Onu cesaretlendirin.